Farklı bir hasret istemiyorum ben, derdime dert ekleyip de gelme. Bir paket sigarayı anlattım seni, yalancı bir sıfatla yüzüme gülme. Gülüşlerimde değil ölüşlerimde saklı kaldı benim yaşadığım her şey. Canımı fazlasıyla yaktı benim bu güzel insanlardan ani gidişler. Zaten şans eseri yaşıyor gibiyim ve hayallerimi bile gömeceğim ben. Ben sana yine de kıyamazdım gülüm, unutursam seni öleceksin sen. Bir parça mutluluk kursakta kaldı, indiremedim ve mutlu olamazdık. Lakin bunların hepsini geçtim, başka bir insana öyle bakamazdım. Ben yapamazdım, sen nasıl yaptın sorgulamıyorum. Potansiyel var, siktir oradan, merhem olacakmış şimdilerde bana acıyı veren yar. Kahpe gözlerinin hatırı kalmadı, yaptıklarına da anlam bulamam. Gülüşlerim bana değmeyecekse bile bile kendimi bir daha yakamam. Ben harbi hakkını vererek sevdim, nerede yanlışım bunu bilmiyorum. Evet, son söyledikleriniz doğru, ben de eskisi kadar gülmüyorum. Emanetime ben ihanet etmem, yazdığım her şey bir kalem tribi. Ederi varsa ben onu da öderdim, bilmiyorum lan bu neyin bedeli.